Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere ne yapacağız anne?
Keşkek yemeği.
Keşkek yapacağız. Bir düğün yemeği. Çok da güzel olur. Yöresel bir yemek. O zaman tarifimizin yapımına geçelim.
Keşkek yemeğini iki su bardak dövmeyi e, yıkayıp ayıklayıp tencereye koydum. bir kilo suyla beraber kaynatmaya başladım. Haşlamaya bıraktım. Sonra içine koyacak olduğumuz kemikli etin suyundan koydum.
Tamam.
Sonra bir yemek kaşığı tereyağı ilave edip bir tatlı kaşığı tuz ilave edip böyle bu şekilde pişmesini sağladık.
Tamam.
Pişti, şimdi pişirdik.
Hı hı.
Şimdi,
Et suyu koymamız şart mı? Daha mı lezzetli olur?
şimdi et suyu olmazsa lezzet olmaz, sasık olur. Buğday sasık olur o zaman. O yüzden et suyu mutlaka konması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani sevmeyen tavuk suyu da koyabilir.
Hı hı.
Ama biz yöresel olarak et suyu koyarız. Kemik suyu koyarız daha doğrusu. Eskilerden bunu büyüklerimiz düğünler, düğün yemeğiydi keşkek. Büyük kazanlarda pişer ve böyle kaşık büyük kepçeler olurdu. O delikanlılara bu şekilde böyle yapa yapa e, ezilirdi bu. Ama şimdi teknoloji gelişti. Makineler şimdi blenderlar çıktı, mikserler çıktı. İki dakikada yapıyorsun. Tır hemen oldu sana keşkek yemeği özleştiriyorsun. Şimdi he, biz blender'a ezeceğiz.
O zaman biz blenderla mı ezeceğiz?
Tamam, şimdi kıvam aldı, tamam. Bu kadar. Şimdi haşlamış olduğumuz etlerimizi kemiklerimizden ayırıp e, yemeğe hazır edeceğiz keşkek için. Etimizi hazırladık. Şimdi sosumuzu hazırlayıp servise hazır yapacağız keşkeğimizi. Şimdi keşkeğimizin sosunu hazırlıyoruz. Altını yaktık, yakmayla başlıyoruz.
Tamam.
Tereyağımızı koyuyoruz. İşte elli gram kadar, çok fazla değil. Herkes kendi damak tadına göre azaltır, çoğaltır. Çiçek yağımızı, zeytinyağımızdan koyuyoruz. Yağımız eriyince pul biberi ilave edip sonra servisini yapacağız. Tereyağımızı erittik.
Tamam.
Üzerine bir tatlı kaşığı kadar pul biberi ilave ediyoruz. Herhalde bir kaşık olmuştur, bir tatlı kaşığı olmuştur.
Aha, olmuştur.
Sonra hemen azıcık yağda eritip öldürüp hazır hale geldi. Kapatıyoruz altını. Keşkeğimizi tabağımıza koyduk. Haşlamış olduğumuz etleri üzerine koyup bol etli böyle. Sonradan üzerine sosunu ilave ediyoruz.
Ve keşkeğimiz hazır.
Keşkeğimiz hazır. Afiyet olsun.
Bugün sizlere kayınvalidem harika bir keşkek yaptı. İnanılmaz lezzetli görünüyor. Ellerine sağlık anne.
Afiyet olsun çocuğum.
Biz şimdi afiyetle yiyeceğiz. Siz de yapın, siz de afiyetle yiyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.